Merhabalar hepinize. İş Yeri T V kanalımın yorumlar kısmına bırakmış olduğunuz sorularınızı bundan sonra bir soru bir cevap köşesinde kısa videolarla yanıtlamaya karar verdim ve hepinize de daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bugünün sorusuyla başlayalım o zaman. E, işçilerimizden birisi iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayından itibaren ücretlerin hep on on beş gün gecikmeli olarak ödendiğini, iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı ücretini ise hiç alamadığını ifade etmiş ve ne yapmalıyım diye sormuş. E, çok tipik bir ücret ödememe durumu bu. Biz ücretlerin ödenmemesi dediğimiz zaman şunları anlıyoruz. Birincisi ücretinizin hiç ödenmemesini anlıyoruz. İkincisi ücretinizin eksik ya da parçalar halinde ödenmesini anlıyoruz. Veyahut da ücretlerinizin normal zamanından gecikmeli olarak ödenmesini anlıyoruz. Bu durumla aranızda karşılaşanlar eğer var ise size iki yol önereceğim. Bunlardan birincisi iş yerinizde çalışmaya devam etmek ve Alo yüz yetmiş hattına bir şikayette bulunmak. Bu şikayeti yaptığınız zaman iş müfettişleri gelip inceleme yaparlar ve ücretlerinizin ödenmesini sağlamaya çalışırlar. Tabii ki şikayetin yapılması ve incelemenin yapılması zaman alan bir süreçtir ve bu süreç içerisinde iş yerinde çalışmaya devam etmek istiyorsanız bu yolu seçebilirsiniz. İkinci bir yol ise eminim hepinizin aklına geliyor. Haklı nedenle iş akdinizi feshetme ve kıdem tazminatınızı isteme durumu. Şimdi elbette ki ücret ödememede işçinin yirmi dört iki E maddesi uyarınca iş kanununun, lütfen bu maddeyi yazın bir kenara, yirmi dört iki E maddesi uyarınca iş akdini haklı nedenle feshetme hakkı vardır. Çünkü bu madde der ki işçinin ücreti işveren tarafından kanun hükümleri veyahut da sözleşme şartlarına uygun olarak ödenmezse ya da hesap edilmezse işçi iş akdini feshedebilir. Şimdi sözleşme şartı diyor. Hemen açıp sözleşmenize bakmanız lazım. Sözleşmenizin bir ücret ödeme zamanı kısmı vardır. Orada genellikle işte ücretler her ayın beşinde ödenir yahut da her ayın, e, ilk haftasında ödenir gibi bir hüküm yer alır. Eğer bu hükme aykırı bir durum yaşıyor iseniz, yani hep gecikme varsa ve birkaç ayda da bu durum devam ediyorsa haklı nedenle fesih yoluna başvurabilirsiniz. Ama nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi buna geliyoruz arkadaşlar. Ee, birinci olarak, e, mutlaka feshi bir fesih dilekçesi yazarak yapmanızı öneririm. Yani ücretlerimi ödemediniz, şu şu aylarda ödemediniz, ben de iş akdimi iş kanunu şu maddesi uyarınca feshediyorum şeklinde bir dilekçe yazabilirsiniz. Yahut da noterden ihtar çekmenizi öneririm. İhtarda da işte yine ücretlerimi ödemediniz, eğer şu tarihe kadar ödemezseniz iş akdimi şu madde uyarınca haklı nedenle feshedeceğim şeklinde bir fesih, e, ihtarında bulunabilirsiniz. Bunlar olmadan da fesih olur Tabii ki olur ama iki bakımdan önemli bu yollara başvurmak. E, bunlardan birincisi ispat açısından, ileride eğer yargı aşamasına gitmek zorunda kalırsanız bunlar ispat açısından sizi kanun karşısında güçlü duruma getirir. İkinci olarak da faiz talebi anlamında ihtar çekmek işverenin e, temerrüde düşürülmesi anlamına gelir ve faiz başlangıcı açısından da işverene ihtar çekilmesi önemlidir. Şimdi e, bunlar yapmamız gerekenler. Yapmamız, yapmamamız gereken bir takım şeyler de var. Bunlar nedir dersiniz? Birincisi ufacık gecikmeleri, ufacık ödememeleri lütfen hemen haklı nedenle fesih gerekçesi olarak değerlendirip de hizmet akdinizi feshetmeye kalkışmayın. Haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Bununla neyi kastediyorum? Mesela son derece düzenli ücret ödenen bir iş yeriniz var ama bir ayda tuttu, birkaç günlük bir gecikme oldu. Aman ben hemen feshedeyim de kıdem tazminatımı da bu arada alayım derseniz yargı karşısında haksız duruma düşebilirsiniz. Aynı şekilde ücret ödemesindeki gecikmelerde e, biraz bekleyip e, olayı görmekte fayda var. Hemen acele kararla e, fesih yoluna gitmek bazen sizi, kesin demiyorum ama bazen sizi haksız duruma düşürebilir. Evet, bugünkü konumuz buydu. Sizlerin de iş kanununun herhangi bir hükmüyle ilgili bilmek istediğiniz, haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz hususlar varsa lütfen İş Yeri T V kanalımın yorumlar kısmında sorularınızı sorun. Yahut da orada sormak istemiyorsanız birsenerdin işyeri t v at gmail nokta com şeklinde bir mail adresimiz var. Bu adrese de sorularınızı gönderebilirsiniz.